Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin gönderdiği kaliteli kadroları kız arkadaşım puan verecek. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
10 üzerinden puan verecek. Bu videonun en güzel yanı şu: en fazla puanı alan kişiyle bir maç yapacağım. Bunu ilk defa duydun sen de. Yani ona göre puan ver. 10 üzerinden puan vereceksin. Küçük bir hatırlatma yapayım. Kırmızı olan kartlar en iyi kartlar oluyor.
Hı hı.
Sarı olan kartlar ikinci en iyi kart. İşte diğer kartlarda şu mor olarak gördüklerin hormonlu kartlar, üçüncü kartlar. Bir de şu böyle bir grili var, bak görüyor musun, böyle gri.
Evet.
Van Dijk'ta. O da en kötü kart oluyor. Tamam mı? Şimdi görüyorsun Cruyff var, Beckham var, Scholes ve Casillas. 4 tane ikon dediğimiz kırmızı kartı var. Buna Deniz'in kadrosu 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bunda kırmızı az.
Tamam.
6.
6. 10 üzerinden 6 geldi Deniz'in kadrosuna. Kral Amir'in kadrosu. Burada da 4 tane ikon yani kırmızı var. 101 bu arada yanlarında yazan şeyler ne kadar yüksek olursa rakamlar o kadar iyi oluyor. Mesela Cruyff var 101, Rashford var 101, Messi var 99, Totti var 96, bir tane de Ronaldinho var, efsane dediğimiz kart 98. Diğer kalanlar da hormonlu normal kartlar. 4902 takım gücü var. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bunun da kırmızısı az. Bu da 6.
İkisine de 6 verdin.
Hı hı.
Tamam, güzel. Bu arada siz de yorumlara hangi kadrolara kaç puan verdiğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi Mehmet Kaya 94'e geliyoruz. Toplam 3 tane ikon yani kırmızı kartı var. Patrick Vieira, Cafu ve Matthäus. Bir tane o gri karttan var. Van Dijk stoperde, defansta.
Hı hı.
Geri kalanları da hormonlu kartlar. 4732 takım gücü var Mehmet Kaya 94'ün. Mehmet Kaya 94'e kaç puan veriyorsun?
Bunun kırmızısı 3 tane.
Kırmızısı 3 tane, evet. Kaç veriyorsun?
5.
5 puan. Mehmet Kaya 94 5 puan aldı. Sadık PSB diye bir kardeşimiz var. Toplam 2, 4, 6, 8 tane kırmızı kart yani ikonu var. Rummenigge, Forlan, Arshavin, Beckham, Matthews, Scholes, Maldini ve Casillas. 3 tane de hormonlu kartı var. 4900 takım gücü var. Sadık PSB'ye kaç veriyorsun?
Bunun kırmızısı çok.
Evet.
Ama takım güçleri yakın bak.
Evet. 4900 şeyi var.
Hı hı.
Tabii şöyle de mesela bir şey var. Kırmızısı var ama örnek veriyorum diğer adamları da daha kaliteli olan bir kadro varsa takım gücü daha iyi olabiliyor.
Evet.
Mesela bir öncekinin 5000 falandı. Bunun 4900. Ama tabii önemli olan senin kaç puan verecek olman.
Bu da takım gücü az. O yüzden bu da 6.
6. 6 veriyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Yaklaşık bunlar 1-1,5 ay önce bana attığınız kadrolar. O yüzden belki bu şu anda bir değişiklik olabilir. O konuda herhangi bir şey yapamıyorum maalesef ama şu anda güncel bir şekilde ekran görüntüsü aldığımda buydu kadrolarınız. Barış'ın kadrosu 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. 8 tane kırmızı, 3 tane de sarı kartı var. Aslında hem efsane ve legend yani çok iyi Şeylerden kurulu ama 4600 takım gücü var mesela. Cruyff, Messi, Rivaldo, Beckham, Guardiola, Lampard, sanırım Lizarazu ve Matthäus. Mesela şöyle Matthäus'u stopere çekmiş. Yani şu kırmızı adam.
Hı hı.
Ama bak gücü 85'e düşmüş, gördün mü? Kötü olmuş yani.
Evet. Yanlış yerde.
Evet. 10 üzerinden kaç veriyorsun Barış'ın kadrosuna?
Bu da 6.
Barış'ın kadrosu da 6 aldı. Biraz cimrisin şeylerde.
Bayağı.
Türkmenistan ismiyle bir kardeşimiz gelmiş. 2, 4, 6, 8, 9 tane kırmızı kartı var. 2 tane de hormonlu kartı var. Baktığımızda güçleri vesaire iyi. İki tane yüzlük var oyuncular.
Evet.
Ve baktığımızda iyi bir kadro. 4394 takım gücü var.
Niye?
Şöyle mesela yedekleri kötüdür. Yedekte olanlar kötüyse eğer kötü şeydir ama hani tabii ki de kötü bir kadro değil ama tabii puanlama sen artık hangisini seversen.
Ha, düşürüyor. Aynen. 7 olsun bu.
10 üzerinden 7 şu anda en fazla puanı buna mı verdin?
Evet.
Şu anda eğer Türkmenistan'a geçen olmazsa Türkmenistan'la maç yapacağız.
<laughs>
Bakalım. Bir sonraki kadromuz Mahmut'un kadrosu. Toplam 6 tane kırmızı yani ikon var. Bir tane de Legend kartımız var. Yüzlük bir tane oyuncu var. 99'luk var. 4502 takım gücü. Mahmut'un kadrosuna kaç puan veriyorsun?
6.
6 puan aldı Mahmut. Berkay 61, 4431 takım gücü var. 2, 4, 6, 8, 9 tane ikonu var. 2 tane efsanesi var. Yüzlük Messi'si var. 97'lik Patrick Vieira'sı var. Ne düşünüyorsun? Bunun farkındaysan dizilişi farklı. Bu 4 forvet gibi bu taktikle oynamış.
Evet.
Hatta da ofansif gördüğünde 4-2-4 yazan da taktiği. 4431 takım gücü var Berkay 61'in. Ne düşünüyorsun? Kaç verirsin?
Trabzonspor.
Evet, Trabzonlu olduğu için 61 demiş zaten.
<laughs> 6.
6 puan veriyorsun. Tamam. Mavi Pencere YT. 2, 4, 6 tane ikonu var. 4978 mesela takım gücü bunun. Mbappe falan var. Ne düşünüyorsun? Kaç puan verirsin? Bu da mesela bak 4-3-1-2 ile oynuyor.
Bu da değişik.
Evet, ilginç bir kadrosu var. 10 üzerinden sence kaç alır?
Bilmiyorum, bu da 6 olsun.
6. Peki. Daha şu anda maksimum 7 verdin. Hasan Salva 2, 4, 6 tane ikon kartı var. Bunlardan bir tanesi Messi. Şimdi bu kartlarda şöyle bir şey var. Mesela Barcelona'lı Messi ya. Xavi ve Puyol da. Yani şu kartlar da mesela Barcelona'yı seçtiği için güçleri bak artıyor.
Hmm.
Yeşil olmuş, 100 olmuş, 97 yeşil gösteriyor. Ona da dikkat ediyor oynayanlar güçleri artsın diye. 4860 takım gücü var. Ne düşünüyorsun? 10 üzerinden kaç olur?
6 olsun bu da.
6 peki. Şimdi gelelim Ferit'in kadrosuna. Full efsane ve legend'lardan, efsane ve ikonlarla dolu. Bir tane yüzlük Messi'si var. Iniesta 98. Onun dışında Maradona 98 görünüyor. Diğer kartlar da iyi. 4374 takım gücü var. Ne düşünüyorsun? 10 üzerinden kaç olur?
Bu da değişik. Bu da 7 olsun. Bu da 7.
2 tane bu arada 7 verdin.
Aynen.
2 tane arkadaş 7 oldu. Tabii ki en yüksek puanı alabilenle oynayacağız. 2 tane 7 olursa oynayamayız. Azerbaycanlıyam. Bu arada nick'i bu.
Ha,
2, 4, 6, 8 tane ikon kartı yani kırmızı kartı var. 101 Rashford var. Ne düşünüyorsun? 4906'da takım gücü var.
bu takım gücü de yüksek.
Evet.
Ama gerçi 5000 niye de ben az verdim.
Yani sen bilirsin kaç vereceksen.
Aa, bilmiyorum. 6.
6. Peki. 2 tane 7'miz var. Kazım'ın kadrosu 4896 takım gücü var. 100'lük Messi, 101'lik Rashford, 98 mesela bak 3 tane Barcelona'dan seçmiş. Onların 3'ü de yeşil görünüyor.
Evet, artmış.
Yükselmiş yani. Evet.
Ha,
4896 takım gücü var. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
5.
5. Peki. Adam hashtag oluşturmuş. Karabakis Aze. Azerbaycanlı sanırım. Bir tane normal kartı var gri. Geri kalanı sarı ve kırmızılardan oluşan. Kaç veriyorsun buna?
5.
5. Bu direkt şimdi şeyde mobilde oyunda bir numaranın telefon numarası gibi bir numara oluyor. O mesela şuna yazdığında bu kardeşimizde o çıkıyor. Ekleyebiliyorsun falan. O direkt onun ismini. İsmini o koymuş yani.
Ha,
Toplam 5 tane kırmızı kartı var. 2 tane de normal kartı var. 4938 takım gücü var. Bu kaç puan?
bu da 5 olsun.
Tamam. Insta Hüseyin alt dire N85 demiş. Baktığımızda bütün kadrosu full ikonlarla kırmızıyla dolu ve 5004'te takım gücü var.
Kırmızı.
4-2-1-3 ile oynuyor. Kaç veriyorsun Hüseyin 85'e?
8.
8.
Kıpkırmızı.
Evet, Hüseyin'in kadrosu şu anda lider görünüyor. Arda'nın kadrosu 5 tane ikon var. Bir tane efsane var. 4812 takım gücü, kaç veriyorsun?
5.
Şu an Hüseyin lider gidiyor. Murat Aze 2306. Arada alt tireleri de var. 4552 takım gücü. Buna kaç veriyorsun?
6.
Bu da 6 aldı. Gelelim para yatırmadan. Bu demiş ki para yatırmadan koymuş nickini. Yani biliyorsun para yatırılarak da oyuncu alınıyor.
Evet.
Bu hiç yatırmadığını söylemiş. Tabii doğruluğunu bilemeyiz.
Hı.
Sadece Roberto Carlos'u efsane, geri kalanı full ikon görünüyor. 4576 takım gücü var. Para yatırmadan kardeşimize kaç veriyorsun?
7 olsun parası.
7. Peki. PES demiş 2, 4, 6, 8 tane ikon var. Buna kaç veriyorsun?
6.
6. Şu an bu sonmuş. Ve 8 ile o zaman şöyle hemen bir kadroyu göstereceğiz.
Hüseyin.
Hüseyin kazandı. Hüseyin bize ulaş kardeşim. Şu andaki kadron 10 üzerinden 8 aldı bizden. O yüzden de eğer ki bize ulaşırsan seninle bir maç yapıp onu da YouTube'a yükleyeceğim. Haberin olsun. Bu arada farklı belki takımı daha da değişmiş olabilir. Çünkü 1-1,5 önce atmış bize bu kadrosunu. O yüzden belki güncel de bu olabilir. Bize ulaşsın. Full ikon kadro bu şekilde en iyi puanı aldı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.